Ben seksen yaşındayım. Birinci ihtilalden ta son ihtilallere kadar hep bunları gördük biz. altmış ihtilali efendim, yetmiş bir muhtırası, seksen ihtilali. Bunları hep gördük. Fakat bu, bugünkü darbe, memlekette her şey yolunda, ahenginde giderken böyle bir şeyin yapılması, bu doğrudan doğruya bu memleketin ilerlemesini istemeyen iç ve dış düşmanların tahrikiyle olan bir şey. Bu tabii ki belli yani kimler tarafından yapıldığı. Bağırıp duruyor işte. Reis Cumhurumuz başından beri diyor. Paralel devlet, paralel devlet diyor. Böyle bir ihtilale teşebbüs etmek, ordunun da içerisinde bazı kendi fikirlerinde olanları yanına almak ve böylelikle bu memlekete, bu millete büyük bir kastır, büyük bir suikasttır. Cenab-ı Allah'ın lütfuyla Cenab-ı Hak bu memleketi, bu milleti korudu. Ve milletimiz de çok fevkalade bir kahramanlıkla, fevkalade bir akıllılıkla, fevkalade bir özveriyle memleketine, devletine, vatanına sahip çıktı. Bu bugüne kadar, bugüne kadar bu görülmedi. seksende bu görülmedi. Efendim, altmışta görülmedi. yetmiş birde görülmedi. Fakat bu seferin böyle olması fevkalade bir şey. Çünkü neden? Evvela diğer ihtilallerde ordu, ordu idareye el koydu. Televizyondan bir ihbar yapılırdı, bir haber verilirdi. Millet sus pus. Zaten o zamanki başbakanlar şapkasını alıp giderdi. Bu böyle madem ki işi bırakırdı. Hiçbir direnme, halkın oyunu almışım ben, bu milletin reyini almışım, ben bu bu altına girmişim deyip de en ufak bir direnme göstermeden foterini alıp giderdi. Fakat şimdi öyle olmadı. Neden öyle olmadı? Evvela, evvela ordumuzun tamamı bu işe evet demedi. Bu ihtilali ordu yapmadı. Bunun orduyla alakası yok. Ordunun içine sızmış, başka maksatla oraya çöneklenmiş, başka gaye ve hedefler gözeten bir takım ordu elbisesini giymiş hainler oraya girdi. Onlar bunu yaptıkları için Cenab-ı Allah muvaffak etmedi. Ve milletimiz de buna katiyen geçit vermedi. Derhal meydanlara çıktılar.
Mübarek Reis-i Cumhurumuz, muhterem kardeşim Tayyip Erdoğan dedi ki, ey milletim, meydanları boş bırakmayın, çıkın, inin, sahip çıkın dedi ve dediği andan itibaren sanki böyle bir düğmeye basmışsın, bir fabrikanın çarklarını çalıştırmak için marş dinamosuna basmışsın gibi halk birdenbire kükredi. Ve bu sadece İzmir'de, İstanbul'da değil, Muş'undan Diyarbakır'ına kadar, efendim Mardin'inden ta efendim Kazman'ına kadar bütün meydanlar insan dolu ve efendim tekbir getiriyorlar. Camilerimizden ila şeyler okunuyor, efendim salatlar okunuyor. Allah Allah dedik ya nedir? Hiçbir ihtilalde böyle bir şey yapmadı. İhtilaller ezanlarımızı susturuyordu. Şimdi ezanlar ihtilali durdurdular. Cenab-ı Hak tamamen değişik bir lütufla bizi muhafaza etti. Bunu birinci olarak Allah'tan bileceğiz. Sonra milletimizin sadakati, milletimizin necip oluşu, öyle diyor Üstad Bediüzzaman. Bu necip millet diyor. Bu necip millet diyor. Mesela bir yerde diyor, bu necip millet ihtiyarıyla C H P'yi bir daha iktidara getirmeyecektir diyor. Ve bunu demiş, C H P'de iktidara gelememiş. Ve gelemeyecek, duysunlar, gelemeyecekler. Çünkü Hazreti Bediüzzaman öyle diyor. Bu necip millet kendi iradesiyle C H P'yi bir daha iktidara getirmeyecektir diyor ve getirmemiştir ve getirmeyecek. Demek milletimiz bizim neciptir, muhteremdir. Osmanlı'nın kanını taşıyor, Fatih'in kanını taşıyor, Yavuz'un kanını taşıyor. Efendim Yavuz Sultan Selim'in kanını taşıdığı için bu necip millet geçit vermedi bu hainlere. Çok büyük bir darbeyle onları darbelendirdi. O darbe dedikleri şey kendilerine döndü ve Cenab-ı Allah onları muvaffak kılmadı. Milleti muvaffak kıldı. Zaten hükümetimizde Allah razı olsun çok güzel şeyler yapıyorlar. Ya bu hükümete, şimdi Üstad bir yerde diyor ki, zerratı diyor günahkarlardan müteşekkil bir hükümetten efendim hatasız iş beklemek muhali taleptir. Demek ufak tefek hatalar olur. Neden? Ya senelerden beri, yüz seneden bu yana çöreklenmişler, zerratı günahkarlardan müteşekkil bir hükümetten diyor, hatasız iş beklemek muhali taleptir. Ama biz diyor hükümetlerin şeyine bakarız. Hayrı mı daha çoktur, zararı mı? Eğer iyilikleri çoksa hürmete layıktır. Dua ederiz ve ona yardımcı oluruz. Yanlışları varsa ikaz ederiz.
Ve onun ayakta durması için çalışırız. Bu böyledir. Bunu anlatırken şöyle diyor üstadımız. Cenab-ı Hak diyor, mizan-ı ekberinde, ahirette mükellefinin, mükellefinin yani insanların amalini diyor tartarken galibiyeti mağlubiyeti hükmünde hükmeder. Bir insanın sevapları günahlarını geçiyorsa o insan cennete gider diyor. Cenab-ı Allah öyle bakıyor. Öyle değerlendiriyor. Öyle adil terazisi böyle tartıyor. Eğer bir insanın sevapları yüzde elli bir ise cehennemden kurtulup cennete giriyor. Şimdi Cenab-ı Allah böyle tartarken biz de hükümetlere bakacağız. Bu hükümetin iyilikleri mi çok yoksa kötülükleri mi? İyilikleri çoksa biz onun arkasındayız, ona yardımcı oluruz. Her zaman için muvaffakiyet için dua ederiz, oyumuzla destekleriz, her zaman için yanındayız. Bu hükümetimizin iyilikleri çok. Onun için biz onun iyiliklerinin artması için hem dua ediyoruz, hem de oylarımızla onu destekliyoruz ve devamlı yanındayız. Ölürüz, onları yedirmeyiz. Öyle demiş bir tane bir kardeşimizin annesi altmış beş yaşında diyor, abi diyor. Çağırdım kaç defa, anne gel oğlum gelemiyorum hastayım falan. Dün akşam baktım diyor meydana çıkmış. Ya anne dedim ne bu vaziyet? O oğlum bu başka demiş. Tayyip'i yedirmem demiş. Tayyip'imi yedirmem demiş. E şimdi bu kadar bir milletin arkasında olan bir Tayyip, evelallah o da cesur olması lazım. Ve cesurdur. Zaten öyle diyor gene üstadımız. Bir kumandan diyor cesur olursa arkadaki askerler korkak da olsa o onlara cesaret verir. Arslanlarım yürüyün Allah Allah bize bunlar bir şey yapamazlar diye silahını çekip ileriye koşarsa arkadaki asker korksa bile cesaretlenir. Ama komutan korkak olursa asker cesur da olsa onu da korkutur. Onun için geçtiğimiz hükümetleri biz biliyoruz. Nasıl bırakıp kaçtılar hükümeti, askere teslim ettiler idareyi. Bu böyle olmadı ve bundan sonra da olmayacak. Ve bir daha böyle bir şey de zaten efendim teşebbüs etme hayallerinden bile geçemeyecek. Allah hepinizden razı olsun. Duanızı bekliyorum.
Amin.
seksen yaşındayım. Ölüme doğru gidiyoruz. Allah günahlarımızı affetsin. Vatanımızı, milletimizi korusun.
Amin.
İmanımızı muhafaza etsin.
Amin.
Amin kardeşlerim. Allah razı olsun. Hepinizi seviyorum. Gözlerinizden öperim.
Eyvallah abi.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.